Hayati eğitim doktrinine göre, kanatlı aşama dördüncü ve son aşamaya çözülür. Buna topraklanmış aşama denir. Bunun hangi özelliklere sahip olduğunu bu videoda bulabilirsiniz. Kanatlı aşamada her şey mümkündü. Dilek yerine getirme, ama kararsız. Hiçbir şeyi tutamazdınız. Tükenmiş olan kanatlı aşamanın çalkantılı zamanlarından sonra, şimdi istikrar ihtiyacı, daha sonra kalıcı bir şey yaratma ve sürdürebilme ihtiyacı ortaya çıkar. İstikrar, yapı ve kalıcı değerlere duyulan ihtiyaç ile yepyeni bir ruh hali ve atmosfer. Birlikte yaratılmış olanları, ulaşılan hedefleri içerir. Her zamankinden daha fazla, her bir oyuncuya bir kişilik olarak ağırlık verilecek. Şimdi topluluktan kendi çalışmalarını oluşturuyor ve bunun için geri çekiliyor. Renk çemberindeki şimdi baskın olan segmentler sağ alttakilerdir. Nane renkleri duygusal münhasırlıklar için 4 birbirleriyle konuşur, derin rahatlama için kahverengi 5. Brüt fiziksel sağlık için kırmızı 6, belki de parayla uğraşmak için 6 karmin. İyi kurulmuş aşamanın beklenen süresi, öncü aşama ile karşılaştırıldığında. 8. ila 5. aşama gibi. Hem bireysel proje hem de ilgili kişiler hedefleriyle olgunluğa ulaşır ve kalıcı bir çalışma yaratır. Bu video size hitap ettiyse, bu videonun altında beni isterseniz mutlu olurum. Konu hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Ardından, hiçbir şeyi kaçırmamak için videonun altındaki düğmenin sağ tarafındaki kanalıma abone olun. Bir çıraklıkta içeriği derinleştirmek ister misiniz? Bağlantıyı bu videonun altında da bulabilirsiniz.